Meşru demokratik hükümet geçerli olan hükümettir. Askeri darbe diye de bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Yani askerle, milletle, devletle, polisle bir bütünüz biz. Biz öyle bölünme, parçalanma, kargaşa falan olmaz.
Genelkurmay'ın resmi adresinden bir açıklama gelmişti Adnan Bey. Ülke yönetimine bütünüyle el
Tamam da onu Genelkurmay Başkanı çıkar, açıklar öyle bir şey olsa. Yani onu internette yazma o şekilde olmaz. Yani birisi internete girer, hackler, öyle yazar. Benim anladığım herhalde TRT'yi ele geçiren bir topluluk var.
Evet.
Bilmiyorum. Efendim, ama böyle bir şey hiç tarihte görülmemiş. Yani bu şekilde olmaz. Çünkü TRT'yi açtığımızda bir spiker çıkıyor karşımıza. Yani böyle bir şey olmaz. Yetkili bir insan değil o. Sayın Kılıçdaroğlu yine açıklama yapsın. CHP'nin kurmayları açıklama yapsınlar. O çok iyi olur. Sayın Bahçeli de yine MHP'nin ileri gelenleri ve Sayın Bahçeli de yeniden bir açıklama yapsa çok iyi olur. Büyük Birlik Partisi mutlaka böyle bir, değil mi? Heyet olarak açıklama yapsın. Büyük Birlik çok önemli. Saadet Partisi mutlaka açıklama yapsın. İnşallah. Parlamento mümkünse, bilmiyorum da geç vakitte olsa toplansa iyi olur. Değil mi? Evet. Toplansınlar tabii ya, milleti adına bir açıklama yapsınlar. Bu vatanı İngilizlerin devletinin kahpeliğine bırakmayız. İngilizlerin devleti istediği itliği yapsın, oyun yapsın, buna müsaade etmeyiz. Ne ordumuza zeval gelir, ne polisimize zeval gelir, ne Türkiye'yi böldürürüz, ne oyun oynatırız, ne PKK'yı da sevindiririz. Ordunun yeri kışlası veya PKK ile olan cephedir. Bu vatana, bu millete bir şey olmaz. Bu vatan, bu millet görevli. Fitnede itaat olmaz. Yani git mesela polise bomba at diyorsa bu dinlenmez. Haram olur, böyle şey olur mu? Asker Güneydoğu'ya, PKK'ya. Sakın ha, sakın ha. Büyük bir yanlış olmuş. Bu milleti yıkamazsınız. Asker de bizim, polis de bizim, özel harekatçı da bizim, hepsi bizim aslanımız. Millet de bizim, devlet de bizim, ülke de bizim. Birinci Ordu Komutanı da bu hareket TSK içindeki küçük bir grubun girişimi diye açıklama yapmış. Ama Havva Karadeniz de açıklama yapsa çok iyi olur. Askerlere de karşı yani çocuklara, onlara sarılsınlar, alıp kucaklayıp bir kenara alırsınız. Yani o şekilde yapsınlar. Çocuk onlar, genç, 20 yaşında çocuklar yani. Yani öfkelenmeye gerek yok, sakın ha. Türkiye'de hiç böyle saatlerce ezan Ve sela okunmadı maşallah. Hafız efendiler, müezzin efendiler dinlenip dinlenip okusunlar. Devam etsin ezanı. Ama dikkat edin, bizim konuşmadan sonra o şok kırıldı.
Evet hocam. Maşallah.
Maşallah. Yoksa bir şok vardı. Ama Allah'a çok şükür ilk açıklamamızdan sonra bir bereket, bir güzellik oldu. Hemen Tayyip Hocam açıklama yaptı.
Maşallah, evet.
Diğer kişiler açıklama yaptılar. Hemen yatıştı elhamdülillah. Aman milletçe birlik beraberlik içinde olalım. Aman ha. CHP, MHP, AK Parti sırt sırta. Ne kadar büyük bir hata oldu. Helikopterden falan ateş etmek yani çok çok büyük günah. Biz o helikopteri PKK ile mücadele için aldık. Dün hadiste söyledim. Deccal Türklere saldırır diyor.
Evet.
İngilizlerin devletin kuyruğuna bastık ya.
Evet.
Cinnet geçirdiler. Yani, cinnet. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Asker bizim askerimiz. Bak aslanlarımızı kucakladık.
Evet.
Kışlalarına gönderiyoruz. Bizim evlatlarımız. Ankara'da, İstanbul'da her yerde devlete sahip çıkalım.
İnşallah.
Millete sahip çıkalım. Askere, polise sahip çıkalım. Birinci köprüde de çocuklar bilmiyorlar. Yani asker anons yapılsın. Çünkü bitti yani, bu konu kapandı. Birbirlerinin haberleri yok. Kışlaya çekilsinler. Bir de asker vatandaşa silah sıkmaz. Olacak iş değil. Onda da bir gariplik var. Orada provokatör, ajan provokatör kullanılmış olabilir. Ülkücüler, efendim, Alperenler,
Evet.
AK Parti gençliği, Saadet gençliği ve CHP gençliği el ele bir yürüyüş yapsalar çok güzel olur.
Evet.
Hüdapar'da,
Evet.
efendim bu Büyük Birlik Partisi'nin Alperenleri, aslanlarımız, AK Partili gençler, aman ha, dinlensinler, akşam sabaha kadar nöbetteyiz.
İnşallah.
İnşallah.